Adım Mustafa Ceylan. İrem Prefabrik Çelik Yapım Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yine bulunduğumuz bu mekanda bir mutlu sona daha ulaşmış durumdayız. Mehmet Metinöz Necipoğlu Otogaleri'ye bir iş yeri yaptık ofis şeklinde. Necipoğlu Otogaleri'ye yapmış olduğumuz bu ofis binası 120 metrekare. İki ofis odasından bir mutfaktan oluşmakta. Bunun yanında aynı zamanda yaz ve kış bahçesi var. Bu yaz ve kış bahçesinin önünde peyzajımızda, projemizde uygulanmış vaziyette. Dış cephe taş kaplamaları, ışıklandırmaları bunlar konsept olarak yapıldı. A'dan Z'ye proje resmi işlemlerden itibaren bizde başladı ve finişe bizimle birlikte ulaştı. Çelik yapılar deprem noktasında betona göre çok daha iyidir. Örnek veriyorum, yine bölgeden bölgeye, iklimden iklime değişmekle birlikte prefabrik yapıların ömrü 40 ila 50 yıldır. Beton yapıların ömrü 50 ila 60 yıldır. Çelik yapıların ömrü 100 yıldan fazladır. Çelik yapı ofisimizi Necipoğlu Otogaleri'ye teslim etmiş bulunmaktayız. Hayırlı işler dileriz. İyi günler de kullansınlar. Hayırlı uğurlu olsun.